Ece oldukça içe dönük bir kişiydi ve bu yüzden de hayatı boyunca sadece bir tane kız arkadaş edinmişti. Ece bir gün kendi evinin önünde ölü olarak bulunmuş ve olay hemen polislere bildirilmişti. Polisler olayı araştırmaya başladıklarındaysa Ece'nin tek kız arkadaşını hemen sorguya almışlardı. Sorguda Ece'nin arkadaşı, "Bugün hafta içi Ece'yi hiç görmedim. Bu hafta işlerim çok yoğundu ve ofiste çalışıyordum. Belki eski erkek arkadaşlarımdan birisi yapmış olabilir," demiştir. Bunun üzerine polisler hemen bunun bir yalan olduğunu anlamışlardır. Sizce bu nasıl mümkün olmuştur? Ece oldukça içe dönük bir kişiydi ve şu ana kadar sadece tek bir arkadaşı bulunmaktaydı. Bu yüzden de erkek arkadaşlarıyla tanışamaz. Melisa'nın yaşadığı şehirde şiddetli depremler yaşanmaktaydı. Yine bir gün bir deprem meydana geldi ve her yer yerle bir oldu. Bütün şehrin yıkıldığı bu depremde Melisa da enkaz altında kalmıştı. Zavallı küçük Melisa keşke enkaz altında kalmasaydı. Eminiz ki Melisa çok korkmuştu. Deprem bölgesine arama kurtarma ekipleri geldi. Melisa arama kurtarma ekiplerinin sesini duymuş ve kendisini bulmaları için onların dikkatlerini çekmeye karar vermişti. Melisa'nın aklına 3 tane fikir geldi. Bunlardan ilki çığlık atarak yardım istemek. İkincisi çakmak yakıp yerini belli etmeye çalışmak. Üçüncüsü ise yakınında bulunan metal bir cisme vurmak. Sizce Melisa bu yöntemlerden hangisini yapmalı? Eğer ki Melisa böyle bir durumda çığlık atarsa oksijeni çabuk bitecektir. Çakmak yakmak da herhangi bir gaz kaçağı riskinden dolayı daha da tehlikeli olacaktır. Bu yüzden en mantıklısı yakınındaki metal bir cisme vurmak olacaktır. Bir iş merkezinin en üst kattaki ofislerden birisinin kasasından önemli belgeler çalınmıştır. Durumu fark eden ofis çalışanı hemen polislere haber verir. Bunun üzerine olay yerine gelen polis ekipleri görüntüleri kontrol etmek ister. Ama o gün bazı kameralar kapalı olduğundan hiçbir şey kayıt altına alınmamıştır. Görüntülerden bir şey elde edemeyen polisler bazı kişileri sorguya alır. Bu kişilerden ilki temizlikçi kadındır ve bu kadın olaydan uzun bir süre sonra ofisi temizledim. Daha öncesinde hiç ofiste bulunmadım demiştir. Diğer kişi güvenlik görevlisidir ve bu kişi ofisimdeydim. Barış'ın patronunun odasına gittiğini gördüm demiştir. Barış ise patronumu görmeye gittim. Başka bir şirkete transfer edildiğimi söyledi. Sonra da oradan çıktım ve bir daha ofise hiç uğramadım demiştir. Bunun üzerine polisler hemen içlerinden birisinin yalan söylediğini anlar. Sizce bu kişi kimdir?
Bu kişi güvenlik görevlisi. Çünkü o gün bazı kameralar çalışmamaktaydı ve Barış'ın ofise girdiğini göremezdi. Yani güvenlik görevlisi yalan söylemekte. Kirpinin verildiği bu görselde ise sizlerden iki kirpi arasındaki 3 farkı bulmanızı istiyoruz. Bunu size verilen sürede yapabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz farklar işte burada. Peki boğaların yer aldığı bu görseldeki 3 farkı bulabilir misiniz? 10 saniyeniz başladı. İki boğa arasındaki 3 fark tam da burada. Bu seferse sizlerden iki balık görseli arasındaki 5 farkı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Farkları sizin için gösterdik. Geldik son farkı bul sorumuza. Bu sorumuzdaysa sizlere oldukça renkli olan bu papağanları vereceğiz. Peki kimler bu iki görsel arasındaki 5 farkı bulabilir? İki görsel arasındaki farklar işte burada. Peki kimler bu farkları bulabildi? Fil, aslan ve tavşan hayvanlarıyla oluşturulan bu denklemlere göre bir hayvanın değerini bulabilir misiniz? Aslan 10, fil 20, tavşansa 5 değerine sahiptir. Kaplumbağa, yengeç ve ahtapotların yer aldığı bu görselde son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Kaplumbağa 10, yengeç 5 ve son olarak ahtapot da 10 değerine sahip. Denkleme bu sayıları yazdığımızda sonuç 60.
Şimdi ise sizlere belli bir mantığa göre oluşturulmuş bu görselleri vereceğiz ve sizlerden bu şekillerin hangisinin diğerlerinden farklı olduğunu bulmanızı istiyoruz. Diğerlerinden farklı olan şekil F şıkkındaki şekildir. Şimdi ise sizlere bu görselleri vereceğiz ve sizlerden diğerlerinden farklı olan görseli bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan şekil C şıkkındaki bu şekildir. Çünkü bu şekilde diğerlerinden farklı olarak sağda 3 siyah 1 beyaz nokta bulunmakta. Ama bu durum diğerlerinde tam tersi. Bu sorumuzda açık bir şekilde verilen bu kübün kapalı halini bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Kübün kapalı hali E şıkkındaki bu küptür. Şimdi ise sizlere bu kuş görsellerini vereceğiz ve sizlerden diğerlerinden farklı olan kuş görselini bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Farklı olan kuş görseli işte burada. Civcivlerin bulunduğu bu görselde diğerlerinden farklı olan civcivi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan civciv sağ üst köşede, işte burada. Bu sorudaysa sizlere bu emojileri vereceğiz. Hadi bakalım bu farklı olan emojiyi bulabilecek misiniz? Farklı olan emoji buradaydı. Kaplanların yer aldığı bu görseldeki farklı olan kaplanı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan kaplan C şıkkındaki bu kaplandır. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzdaysa dişlerini fırçalayan iki tane kadın var. Bu kadınları daha dikkatli inceleyerek hangi kadının evli olduğunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sizce kim evli?
Evli olan kadın soldaki bu kadındır. Çünkü resme daha dikkatli bakarsanız bir diş fırçası daha olduğunu ve bu kadının evde tek başına yaşamadığını görebilirsiniz. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.